Abi bu rujun fiyatı ne kadar? Ben erkeklere güzel görünmek istiyorum da okul başlayacak. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Onun fiyatı yüz T L, alacak mısın? Hemen paketleyeyim. Abi benim sadece beş T L param var. beş T L versem olur mu abi? Ürünü bırak, defol.
Ay hoştu lan.
Defol git lan. Abi sen bana niye bağırdın? Sen bana niye bağırdın? Niye bağırdın? <laughs> Bir saat sonra. Beyefendi, siz benim kızıma neden bağırdınız lan? Benim kızım evde ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Beyefendi, sizin kızınız gelip burada hırsızlık yaptı. Siz de buradan gitmezseniz polisi ararım. Polisi, polisi, polisi. Tamam tamam, polis aramaya gerek yok. Allah'ınızdan bulun.